Çok tekrar aldım. Ama sana kurban olurum. Ne kadar samimisin, ne kadar içtensin ve ne kadar şaka kaldırabiliyorsun. Tebrik ediyorum hocam.
Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Kaç yıldır evlisin abi?
Valla ee, bir çocuğum olduğuna göre <laughs> diye hesaplamaya çalışıyorum.
Yemin etmene gerek yok. Ben inanırım.
Üç buçuk yaşında bir çocuğum var.
Üç buçuk yaşında bir evladın var, Allah bağışlasın.
Evet, oğlum var.
Kaçlısın hocam sen?
seksen iki.
Bizim yaşıtlar çoluk çocuğa karışmışlar lan. Efe beni everin Efe. Oğlum Tuğrul'un İngilizce bilgisi inanılmaz. Saint Petersburg valisinin kızı. Antalya'da bir büyük otelde tatil yapıyorlar doğal olarak. Biz de o oteldeyiz. Otelde açık büfe diye bir şey var. Biliyorsunuz bunun şakasını Cem abi çok yaptı zaten. O bölümü gerçekten geçiyorum.
Tabağı doldurma.
Tabağı doldurma olayını biz yapmıyorduk. O kadar da görgüsüz değildik Tuğrul'la. Biz normal bir tabak yapıp gidip masaya bırakıp sonra aynı normal tabaktan <laughs> dört tane daha yapıyorduk ama iki kişiyiz. Sandalye de vermiyorsun millete, güzel oluyor. Önlerine koyduk bütün sandalyeleri. Tuğrul'la önce bunu yiyip sonra kalkıp yer değiştirip. Oğlum kamera çantası var annemin. Almanya'dan dayım getirmiş. Kamera. Bizim oynamamız yasaktı mesela. Ben sonra sinema filmi çektim. Ne kadar haklılarmış yasaklamakta. <laughs> Annem kamerayı odada bırakıyordu. Kamera çantasını da yanına alıyordu. Kamera çantasının içine börek atıyordu sabah kahvaltıda. Ama açık büfede böyle. Bir sürü börekler falanlar. Hop pıt pıt. Ama ne kadar işe yarıyordu biliyor musun? Akşam babama ağlıyorduk Tuğrul'la. Oda servisi. Karnımız acıktı. Annem olur mu öyle şey çocuklar? Çat. Odanın ortasında börek festivali. Ben bir de bu otellere tatil yapmaya gidiyorum abi. Annem baban seni almış götürmüş. Ulan tatil dediğin akşam eğlenirsin. Sonra gider uyursun. At gibi güzel uyursun ama değil mi? Sonra kalkarsın denize girersin. Bir gün batımı falan. Akşam giyinirsin. Yemeğe inersin. Herkes potansiyel manita olduğu için böyle bakarsın hepsine tek tek. Küçücüksün ya. Oğlum tatil köyüne gidiyoruz sabah sekiz buçukta falan. Ne oluyor amına koyayım? Tatil değil mi lan bu? Babam kahvaltı, kahvaltı bitiyor. Ya abi kahvaltı niye bitiyor? Ben niye her gün otel odasına sanki o otelde bir çalışanmışım gibi girip uyuyorum ya? Git deniz kenarında yer tut. Altı buçukta kalkıyorum ve güneş doğmamış amına koyayım. Şezlonga havlu bırakıyorum. Sabah altı buçukta. Sızma operasyonu bu amına koyayım. Dönüyorum altı buçuktan yedi gibi otele dönüyorum. yedide yatıyorum abi. Ne oldu baba? Kahvaltı bitiyor. Kahvaltıyı yap bilmem ne. Ben diyorum ki tamam gideyim şimdi uyuyayım. Saat olmuş dokuz sabah. Denize gidelim hadi deniz. Tatile geldik buraya, güneş göremeyecek misiniz? Tamam gidelim abi. Şezlong'da ben tabii doğal olarak uyudum. Küçük kardeş faktörü var biliyorsunuz. Geliyor böyle üzerine su atıyor, kum atıyor. <laughs> Bayağı felçiniyordu bana akşama kadar. Biliyorsunuz ki otelin diskosu vardır. Otelin diskosu çok önemli bir şeydir. Kızlar mızlı ama yıkılıyorlar. Tuğrul vodkaları aldı, içiyorlar. Kızlarla sohbet ediyor falan. Ben uzakta buruluyorum. Yeni ergendin sen, kaç yaşındaydın? on altı yaşındaydı bu. on altı yaşında bütün Rus kızları toplamış etrafına gülüyorlar. Kızlar nasıl gülüyor buna biliyor musun? Uzaktan buruluyorum ama abiyim ya şimdi. Saçlarım jöleli, kıvrık falan. Allah Allah ne alakası var amına koyayım. Dedim ki Tuğrul stand-up yapıyor İngilizce. Sonra anladım konuyu. Çünkü böyle bana baktı. Çaresizliğimi, yalnızlığımı ve abazanlığımı gördü. Buruldu. Akraba sayılırız sonuçta. Öz kardeşim. Koştu böyle geldi yanıma. Abi dedi sen de gelsene bizimle sohbete dedi. Ben de normalde yüz göz olmam yani. Anladın mı? Abi dedi bizimle... Abi? Hatırlıyor musun? <laughs> Tabii tabii tabii. Atom karınca gibi koştum kızların yanına. Kızların yanına gittiğimde anladım Tuğrul'un neden bu kadar popüler olduğunu. Tuğrul'a neden bu kadar güldüklerini. Tuğrul beni aldı. Böyle yaptı bak, elinde vodka. I am a brother. I am a brother mı?
Ulan oraya gitmişim, herkes dans etmiş, bir de üstüne alkol almışım. Artık felç durumdayım. Yani bana böyle parmağınla dokun, bayılırım. Moral sıfır, odaya yürüyorum. Sonra şu aklıma geldi. Biz o otelde yalnız değiliz ki. Anneannem gelmiş, senin annenler falan var. Eniştem var, diğer kuzen var, ender amcalar var. Doğal olarak inanılmaz bir karma dağıtma sistemi yapmışlar. Ben o sistemde piyango kime çıktı bilmiyordum odaya gidene kadar. Bana çıkmış. Şöyle kapıyı bir açtım. Anneannem. Anneannem daha önceki bölümlerde anlatmıştım. Okuma yazması da yok. Köyden Antalya'ya gelmiş. Öyle bir duvar kurmuş kendine ve o duvarın dışını hiç merak etmemiş. Öyle düşün. Şive hep aynı. Öyle bir kadın. Mesela bir gün evde altımıza sıçtık. Gece üçte kalktım, bir baktım mutfağa. Kınalı ayaklarını yıkıyor. Lavaboda. Abdest alıyormuş. Full tabaklar, bardaklar. O zaman Twitter olsaydı anneannemi tutuklatırdık. Çok ciddi söylüyorum. Kurban olurum ama ne bilsin işte. Düşün o seviye yani. Öyle yavrum yazık bir kadınımız. Hacca gitti geldi.
Şeytanı attı geldi ya.
Ha ya. Ben bunu anlatmışımdır belki. Anlatmadım mı? Oğlum anneannem hacca gitti. Şeytan taşlıyorlar ya. Gaza gelip takma dişlerini söküp fırlatmış ya. Oğlum şeytanı da sevmeyeceksen demek ki bu kadar sevmeyeceksin. Yani bu anlattığım kadının otelin <laughs> odasında kapıyı açtığında karşında durduğunu düşün. Ana ne dedim? Gece olmuş iki. Ayakta uyuyabilirim. O durumdayım. Tam böyle uyuyacakken anneannem benden evvel uyudu. Bunu da bir marşla benim odaya, yandaki odalara, sanıyorum hatta abartmak gibi olmasın, lobiye iletti. Abartıyor muyum?
Hayır.
Kuzenim burada.
Şeytan.
Öleceğim ama dönüyorum olmuyor. Tuğrul'u aklıma getiriyorum arada sırada gülmek için, yok. Lan düşüncelerimi duyamıyorum amına koyayım, kafamdaki düşünceyi. Dedim ki en iyisi ben ne yapayım biliyor musun abi? Kadını ağzına çorabı tıkıp değil mi? Halıya sarıp nehre atmak olmaz yani. <laughs> Anneannem yok seviyorum yok. Ellerinden öperim. Aradım oda servisini. Oda servisini <laughs> kız korktu. Kapattı. Tabii aslan besliyorum zannetti. Aradım oda servisini. Dedim ki bir çorba alabilir miyim? Hani anneanneme çorba söyleyeceğim. Çorba gelecek, kapı çalacak. Anneanne sana çorba istedi. Ben yedim de sen de ye falan diyeceğim. Anneannem yok o zaman ne gerek vardı falan filan diyecek. Dişlerini arayacak. Çorba dişe gerek yok diyeceğim. Tamam diyecek. Yiyecek. Çorba yiyene kadar o esnada ufacık bir süre var. O kadar çok uykum var ki o sürede ben uyurum. Çorbayı söyledim, kapattım. Bir on beş dakika çorbanın gelmesini o marş eşliğinde yine bekledim böyle. La gerçekten bu ses çıkartıyordu ya. Bir de her döndüğünde bağırıyordu. Yani şu. <laughs> Amına koyayım ya. Crescendosu var yani horlamanın. Tık tık tık. Oda servisi. Böyle bir açtım zaten uzakta böyle. Çorbayı getiren. Ne oluyor içeride amına koyayım. Verdi çorbayı, imzayı attı, gönderdik. Anneanne dedim. Dedi. Şşş, dedim otur. Şimdi dedim bu yanan çemberden geçeceksin. <laughs> Öyle değil öyle değil. Ne oldu kuzum? Dedim ki sana dedim çorba söyledim. Ben yedim, sen seversin bilirim dedim. Ne kuzuma dedi. Gel bakalım dedi. Çorbayı bıraktım. Şşş dedim geri bir şpagat. Küt yataktayım. Hemen uyumaya çalışıyorum derken. Hani o ilk uyanır uyanmaz dişlerini almaya çalışmıştı ya. Keşke alsaymış ya. Tam hayal edebilmeniz için anlatıyorum. Diyelim ki bir Airbus'ta uçağın acil çıkış kapısının bağlantısının koptuğunu, on bin feet'teyken siz puf diye uçtuğunu düşünün. Uçağın içindesiniz. Çıkan sesi bir hayal etsenize. Maskesini yuttu gördün mü? Hop dedi ağzını. Emir'e yeni bir maske verin. Hop dedi çekti. Aynı bu ses. Bu sesle ben nasıl uyuyayım amına koyayım? Uçaktan da korktuğumu biliyorsunuz. Oğlum anneannem çorba içmeye başladı. Emniyet kemeri ışığı yandı odada. <laughs> Ne oluyor dedim ya. Bir kere düzgün bir tatil yapayım ya.